Şimdi bununla iş bitmiyor. Şu anda asgari ücret. Kaç para asgari ücret? 910 bin lira net. Bu kardeşinizin her zaman bir hesabı var. Bütün beyler, bütün bayanlar bu hesabı yapsın. Bak bu hesap aslında hanımların hesabı. Niye? Mutfağın sorumlusu sizsiniz. Mutfakta sıkıntıya düşen sizsiniz. Şu anda bir bardak çay Bursa'da kaç para? 1000 lira. Simit kaç para? 1500. Ne yaptı? 2500 lira. 3 tane çocuğunuz. Hatun 4, siz 5. Bakın çay ve simidin dışında başka bir şey yemeyeceksiniz. Sadece çay ve simit. Bir hesap yapıyorum size. 5 kere 2500 ne yapar? 12.500 lira. Bir öğünde. Günde 3 öğün. Ne yapar? 37.500 lira. 40.000 lira değil. Ay 30 gün. Ne yapar? 1.200.000 Türk lirası. Asgari ücret 910 bin lira net. Değerli kardeşlerim, bu zalim yönetim, bu aziz millete bir bardak çayla bir simidi bile layık görmüyor. Bunların peşinden nasıl gideceksiniz soruyorum. Evin kirasını kim ödeyecek? Elektrik parasını kim ödeyecek? Su parasını kim ödeyecek? Çoluk çocuğun okul masrafını kim karşılayacak? Soruyorum sizlere. İşte ekonomik durum bu.